Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum temaslarda bulunmak üzere Aydın'a gitti. Aydın Valiliğini ziyaret eden Bakan Kurum açıklamalarda bulundu. Kurum bölgenin jeotermal potansiyelini tarım, seracılık, turizm ve konut ısınması gibi alanlarda daha verimli kullanmak için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile ortak çalışma yürüttüklerini söyledi.
Sayın Valim, değerli milletvekilleri, değerli il başkanlarım, değerli basın mensuplarımız. Enerji Bakanımızla çok verimli bir görüşme yaptık hep birlikte. Yapmış olduğumuz görüşmede şehrimizin bu kadar zengin jeotermal kaynaklarının yine vatandaşımızın refahı, huzuru ve mutluluğu içinde, yine bölgede istihdamı arttırmak için de kullanma çalışması birlikte yürüteceğiz. Bu çerçevede jeotermal enerjiden faydalanarak tarım, seracılık, yine şehirlerimizin ısıtma işlemleri, bu bölgede istihdamı arttıracak, turizmi arttıracak işlemleri yapabilmek amacıyla bir çalışma yapacağız. Bu çerçevede meclisimizle birlikte, milletvekillerimizle birlikte bu çalışmayı yürütüyor olacağız ve yaptığımızda bölgede tarımı, seracılığı, turizmi, istihdamı arttıracak çok önemli bir adımı da yine atmış olacağız.
Hava ve çevre kirliliği ile ilgili mevzuata aykırılık tespiti halinde kapatma dahil tüm cezai işlemleri uygulayacaklarına işaret eden Bakan Kurum, Aydın, Denizli, Uşak ve Afyonkarahisar illerini kapsayan Büyük Menderes Havzası'nda kirliliğin önlenmesi için denetimlerin sürdüğünü belirtti.
Değerli il başkanlarım, değerli basın mensuplarımız, bugün Efeler Diyarı Aydın'ımızdayız ve hakikaten jeotermal kaynaklarıyla Büyük Menderes Havzası tabi bildiğiniz gibi Aydın ilimiz, Denizli, Uşak, Afyon ilimizi kapsayan çok büyük bir havzamız ve bu havza sayesinde bölgede istihdamı, tarımı artıracak e, sulama işlemlerini, tarım faaliyetlerini yürütüyoruz. Bu kapsamda tabi denetimlerimiz rutin olarak devam ediyor. Yine Haziran ayında yapmış olduğumuz e, denetimler çerçevesindeki e, bu denetimlerin on dört tesisi Aydın'ımızda. E, yapmış olduğumuz denetimlerde üç tesisimiz mevzuata aykırı işlemden dolayı cezai işlem uygulanmıştır.
Sosyal konut projesine de değinen Bakan Kurum, Türkiye'de dokuz yüz kırk bin sosyal konut üretimini tamamladıklarını, çok yakın zamanda bir milyonuncu konutu vatandaşlara teslim edeceklerini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu sosyal konut projemiz var. Bugüne kadar tüm Türkiye'de dokuz yüz kırk bin sosyal konut üretimini tamamladık. İnşallah çok yakın bir zamanda bir milyonuncu konutun üretimini yaparak E, vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. E, bu çerçevede hem elli bin hem yüz bin sosyal konut projesi kapsamında Aydın'ımızda İncirliova'da iki yüz altı, merkezde iki yüz, Söke'de iki yüz ve Çine'de seksen iki konut olmak üzere altı yüz seksen sekiz konut çalışmaları başlatılmıştır. Bu çerçevede bir kısmı inşa halindedir, bir kısmı projeleri tamamlama sürecindedir ve inşallah tüm Aydın'ımızda, ilçelerimizde sosyal konut projelerinde bugün görüştük, belediye başkanlarımızla da istişare ettik. Sosyal konut çalışmamıza devam edeceğiz.
Bakan Murat Kurum, Aydın AK Parti İl Başkanlığı'nı da ziyaret etti.
Sistemin ruhuna uygun bir şekilde burada çok önemli kararları aldık. Tabii iki bin yirmi üçe gidiyoruz. iki bin yirmi üçe giden yolda güçlü Türkiye'miz için şehirlerimizin de güçlü hale gelmesi gerekiyor.